Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet evet biliyorum. Steam Amerikan dolarına geçtikten sonra FIFA videoları gelmemeye başladı. Çünkü eskiden bin sekiz yüz T L'ye on iki bin jeton alırken şimdi yüz dolar alıyoruz birader.
Kara gümrük yanıyor.
Ama sizden değerli değil. Yani FIFA'nın kapanışına özel Mbappe getiriyorum.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Bu arada bu video yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz beğeniyi geçerse yorum atan, abone olan ve beğeni atan üç kardeşimize FIFA yirmi beş hediye edeceğim. FIFA yirmi beş kaç para ki zaten? Eğer bu videoyu beğenirsen inşallah Mbappe kadar güzel oynarsın, Cristiano Ronaldo kadar sevilirsin dostum. Ucuz yok mu? Ucuzdan başlayalım. Aynen, yüzlükleri bitirelim birader. Hadi bismillah. Attık hocam. Yüz attık. Fransa.
Oo. Wait, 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 wait.
Dakika bir gol bir. Bu ne lan? Bruno Guimaraes. Hmm. Bereketli bir başlangıç. Mbappe bir Fransa bayrağı. Fransa santrafor sağ bek. Los Angeles. Diakite. Çok çok önemli bir isim. Song Jumin. Fransa santrafor. Kalecine gireyim be. Mil Milan. Maignan. Bak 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 hareketlere gel bak. Balık tutuyor hoppa. Devam kardeşim. Bir Fransa daha çıldırtır ama bize. Arjantin. Santrafor. Kim bu? Ne diyorsun? Onları satayım, Crespo. Fransa. Almanya santrafor. Stoper. Kim oğlum bu, nerenin takımı? Solucan gibi bir şey. Bu iyi bir şey mi? Ben artık anlayamıyorum. Hep doksanlar geliyor. Ben iyi bir şey mi anlayamıyorum. Çok da seviniyor bak.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Oy, Saliba. Son zamanların en iyi stoperi. Fra Hollanda santrafor. Ananı satayım, şey bu. Oğlum şey bu. Şey. Bu kim o? Ne yapıyor ya bu? Erkek mi kadın mı ya bu? Benim aklıma ki Van Dijk geldi benim aklıma. Bu kim? Benim aklıma Van Dijk geldi bir anda. Ne alaka bilmiyorum. Serdar mı? Ha, Dar dermiş. Bunu nasıl Serdar diye okudum ama. Devam devam. Bir, bir tık yükselttik bakiyeyi. Renkler falan filan değişti. Brezilya. Oy! Neymar da Silva. Neymar da Silva. Oy! Rivaldo geldi. Ne diyorsun? Türkiye. Sol bek. Kerem Dursun. Kerem Aktürkoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Oy doksan sol bekte Ferdi Kadıoğlu bak. Yılan yapıyor bak. Zınk zınk. Kerem Dursun kim ya? Öyle bir futbolcu var mı ya? Hadi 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 oğlum hadi hadi. İngiltere. Stopers.
Hepiniz de aynı dans yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz siz? Bunu nereden öğrendiniz? Böyle dans mı ediyor futbolcular birader? Hareketlere bak. Aklımdan Ruben Dias falan geçti. Bu kim? Kim geliyor? Hadi artık bak. İngiltere. M D O. Şey. De Bruyne. De Bruyne.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Oğlum annemin müdürü Gülhan Hanım ya. Tövbe estağfurullah. Gülhan Hanım kendinize mi tapıyorsunuz? Bunlar nasıl hareketler? Annemin müdürü Gülhan Hanım bu ya. Bir zaman biz de ortak olarak iş yaptık kendisiyle. Güzel bir satış danışmanıdır. Kendisi o şu an futbolcu olmuş anladığım kadarıyla Amerika'ya gidip. İşte hayat kariyer planını değişik çizmiş yani. Ne yapayım ben şimdicik? Brezilya. Sağ bek Marquinhos. Marquinhos ya da Cafu. Carlos Alberto. doksan üç ne? Çok hızlı. Bıngıl bıngıl bak, bıngıl bıngıl. Bir oradayım bir burada. Ultimate doğum günü ikonu. Kimin doğum günü? Hadi birader böyle bir Fransa. Fransa santrafor yaz orada, çıldırt beni. Stoper kim var? Oo. Marquinhos. Hernandez. Stoper mi ya? Bek değil mi birader? Bir tane şöyle attık hani bundan iyi gelirse iyi bir şey. Finlandiya. M Ö. Kimsin sen? Bu kim o? Savaşçı geldi birader. İşte bize de gelen bu adam. Bu ne oğlum böyle? Uh, bu kim? Ya dövmenin böyle gelince bir an. Bu nerenin bayrağı birader? Şey bu kim lan? Marsilya En-Nesyri. En-Nesyri. Aubameyang. Donnarumma. Takım Donnarumma'larla doldu. Fransa santrafor. Santrafor artık ya. Oğlum bir dakika, Real Madrid'de mi acaba? Bir de böyle de bir durum var. Pires. Bu kim ya? Abi Pires'ten daha mı taş taştı bu abla, anlamadım ben. Pires'ten sonra geliyor. Surata bak birader, meymenetsizlik de var. Suratında bir meymenetsizlik de var yani. Takıma geldiği için mutlu da değil. Buradan Mbappe gelirse ben burada çıldırır Fransa. Bak Fransa ne alaka? İşte Real Sociedad, Nihat Kahveci. Portekiz. Sağ orta saha. Aha! Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Octavius kim ya? Şunu yanlışlıkla koymuşlar herhalde. İndiren İskoçya, sol bek, Liverpool, Wayne Rooney. Bu kim? Robertson git kardeşim. Şansına göre Mbappe gelebilir diyor ama Almanya, M E Ö, Kimmich? Kimmich? Kimmich?
Dalga mı geçmiş acaba benimle? <laughs> Canı sağ olsun koçum, önemli.
Kiminin halası geldi herhalde. Kimin halası bu herhalde? Kimi yemeğe gitti çocuğum, ben sizin yerinize oynayan mı? Fransa bir santrafor ya. Kalede sokayım. Kim bu kaleci? Şey ya, Sule. Bu kim? Sule kim birader bu arada? Ne uydurdum ben de. Klaus. Eski dost ya bu Klaus, Isi Palazon, Oyarzabal. Bunlar benim eski dostlarım. Fransa. Oğlum Fildiş sahillerinde kim var? Talisca. Oo Fofana. Oğlum Fofana'ya baksana. Emekli Hollywood yıldızı gibi tipi var birader. Will Smith'in yaşlılık haline benziyor adam. Lan gel bir Mbappe be. Fransa, İspanya'na, İspanya santrafor. Burası neresi? Kılıç takım ya. Liverpool. Kim bu? Kim gelecek? Hiç görmedim seni daha önce. Şaşırtıcı bir tipsin bu arada. Gerçekten şeye benziyor ya. Hamza Cima'ya benziyor. U F C dövüşçüsü tipi yok mu? Dastanlı. Oo Enes Ünal ne yapıyor? Klaus bak, eski dost Klaus. Bir kere geldim. Marco Asensio bak bunlar var ya. Takımda onar onar var ama. Klon, klonlarını basıyorum ya. Klonlarını basıyorum ya. on bir tane Izi Palason çıkartırım bizim takımdan birader. Hadi be kardeşim ya.
Bunun arasında neresi? Kanada, Stoper, Olympiakos, Gillette. Bunlar olmaz. Bir Fransa bayrağı ya. İngiltere, Harry Kane. Sol bekte kim var İngiltere'de? Alexander Arnold, Schwarzenegger.
Yeter abi yeter. Kusura bak.
Hollanda. Ya Hollanda, Avustralya. Bu takım kim? A Uuu. Bu şey değil mi? Survivor Nisa.
Anasının a-
Güzel getirdik. elliye güzel getirdik. Şimdi yalan yok. Küçükler önünde İngiltere. Meydan pembe. Gönlüm sende. Ya kimsin sen ya? Birader hadi biri gelsin ya. Ooo, Rize. <laughs> Kapak fotoğrafındaki beyefendiyi getirdik. Rize. Rizelilere selam olsun bu arada. Mbappe. Uuu, elli Fernando Morientes. Ya Morientes'in doksan olması çok saçma birader. Fena kutular geldi ha. Bak harbi uyandırayım, elliye göre iyi yani. Hocam Fransa bayrağı. Aman aman. Kim burası ki? Tavuk markası mı bu ya? Squat. Squat. Anladınız mı? Bazen çok ince yapıyorum. Ben bile anla- bazen o kadar ince oluyor ki kimse gülmüyor. Kim pembe? Madem pembelisin bu çocuğa vermelisin. Madem pembelisin bu çocuğa vermelisin. Kalbi. Çok utandım ama. Çok utandım. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Bir kız yapıyordu. Çok utandım şu an. Çok fena utandım. Almanya sol bek. Bayern Münih'te şey. Kimdi o siyahi? Anladın sen. Mazraoui ile karıştırdım ben. Mazraoui ile karıştırdım. Esmer tenli çocukla karıştırdım ama kadın değildi kesinlikle. Hadi bir artık bekar. Fransa hadi santrafor yaz. Santrafor! Gıdın çıkmış ya. Gıdın çıkmış birader. Billur kafa gibi şöyle. Griezmann iyidir. Fransa! Sanını ta tövbe tövbe. Tamam şey gel. Onu Tamam Konate geldiyse iyidir. Close kardeşim ne yapıyorsun ya? He? Takım beşinci gelişin, sıkıntı yok. Senden çok var. Gerçekten senden çok var. Laf gelişi değil. En az on beş tane falan Close'umuz oldu. Zaten bugün beş tane geldi. Tamam baş. Memati baş. Oo, Ansu Fati. Ansu Fati. Marte Torrejon. Uy, sağına sokacak. Kim kim? Bu kim? Dayı kim bu? Mokoko. Madem pembelisin, bura, bu hangi bayrak birader? Nerenin bayrağı? Suriye mi? Aha kim bu? Taremi'nin tipe bak birader. Bu nereye? Meksika birader ya. Alvarez geldi birader. Ben varım diyor ben. Fransa.
Illuminati. İskoçya. M Ö Ö. Real Madrid. Arda Güler. Ver ver ver. Nihal teyzenin kızı Seda abla. İngiltere, Santrafor, M Ö. Uf, Steven Gerrard birader. Toni Kroos. Ya dayı aptal mısınız siz? Costinha gelse üstüne Gerrard gelse anlarım da bu ne? Filişi. Santrafor. Borussia Dortmund. Aubameyang. Aubameyang. Aubameyang.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Bellingham. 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 Neden Portekizsin sen? Sen o Portekiz'den nasıl? Cristiano Octavio gire. Yapma şunu ya. Tok tok tok. Bunlar kim birader Allah aşkına ya. Allah aşkına bunlar kim birader ya. Mbappe operasyonu yine başarısız. Yaklaşamadık bile Mbappe'ye ya. <gasps>
İçim yanar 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 yanar.
Suratımdaki gerginlikten anlayabiliyorsunuz bazı şeyleri. Fransa. Deli git Allah'ını seversen bak yaklaşma ona. Burası neresi be kardeşim? Nijerya geldi ya. Harbi Nijerya, Nijerya, Ascoli, Osimhen. Osimhen. Ya yanın bir Mbappe gelemedi. Bir Mbappe'yi getiremedik ya da. Şunu da aldık. beş tane şöyle kutu açacağız. Ne yapsak bir az büyükleme yapsam mı diye bir düşünmedim değil. Bakalım düşüneyim. Azıcık düşüneyim onu. Siz bunu düşünürken şöyle beş tane de bunu atıyorum. Sanki Mbappe gelecekmişçesine. İng- İngiltere'nin çıktı ama Arjantin, K L, Avrasya'da kim var? Geç kardeşim. Geç. Geç direkt ya. Kimsin? Martinez. Kim? İyi ki geçmişiz yani. Görmeye gerek yok. U S A mi? Olimpik Lyon. Orhan ne yapıyorsun? doksan iki. Bak böyle yapıyor. Muhammed Salah karısı. Hadi be birader be. İspanya. Santrafor. Oğlum belki de Mbappe. Rafael Leo. Rafael Leo o da iyi. Rafael Leo da iyi. Yanlış forma birader. Senin var ananı satayım ben. Paris'in dandik Paris çıktı birader. Bu ki ya yeter be kardeşim yani. Hani kadınlarla erkekler aynı yerde oynasın da Mbappe beklerken de Bordeaux gelmez ya. Mbappe beklerken de Bordeaux Fofana bir git sen de birader. Kafan e, kafanda saç değil taş. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yoruma kırk dokuz yazar mısınız? Babacık biraz yorgun. Mbappe gelmedi. Keyifler gıcık. Büyük oynayacak baba, büyük oynayacak.
Uuu, kadın değil mi? Ne oluyor? Ne oluyor? Kaç kişi var sahada? Kadın yok. Kadın yok. Ne oluyor? Bir dakika, kadını gönderdi. Başka kadın mıydı? Ben anlamadım abi. Şimdi kadınla top oynadılar. Erkek çıktı iki tane, ben anlamadım. Sahada niye bir kişi var? Birader dalga mı geçiyorlar anlamadım diyor. İshal mi oldu da gelmedi? Birader pirinci göstermedi mi? Abi gelecekten geldi. Bu güzel. Kaç para bu? Ne diyorsun ya sen? Bak buradan biraz kar ettik. on yedi bin diyor. Buna kaç diyor? Bu kaç para ya? Ben bunları satıyorum ya. Ben her şeyi satıyorum ya. Sat gitsin.
Sat gitsin. Sat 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 sat. Koy.
Dur ben niye satıyorum her şeyi birader? Şimdi sattıklarımın parasıyla, emek parasıyla bir tane gelsin. Emek parası. Güzel bir siyahi. Kanka binlik kutudan bu çıkarsa harbi koyarım yumruğu. Bro sen olsun biliyorum, kendini gösterme, çok sinirleniyorum. Kendini gö sensin o biliyorum, anasını satayım biliyorum. Gider misin, biri gelebilir mi? Biri bana yardım edebilir mi? Abi ya ciddi misin ya? Pahalı kutudan bin mi geldi? Daha demin olan olay gerçekten iyiymiş bu arada arkadaşlar. doksan dört doksan beş adamları sattım, beynime sokayım ben. Hadi footies. Babayı aldık ya. Babayı aldık ya. Kim birader? Schweinsteiger. Birader yanlış anlama da Izi Palazon bir s**tim gidin. Fofana sen bugün hayırdır birader? Izi Palazon'a mı çektin? Fofana'ya mı çalışıyoruz birader? Sen de geldin. Cilet sen de geldin kanki. İzi Palazon seni gördüm mü kan sıçrıyor beynime. Kusura bakma ama hani baba Mbappe istiyoruz gelmiyor. Bunu alıyoruz gelmiyor. Ben anlamadım. Mbappe gelmiyor. Mbappe gelmiyor ya. Abi Mbappe Futis gelsin. Futis gelsin artık hadi. Bu kim? Turan! Gelişmiş Turan! Bir hadi değiş. Biri daha. Biri daha gelsin. Hollanda. M Ö. Barcelona şey. Gavi. Gavi. De Jong. Oo. İyi ya eyvallah, hoş geldin De Jong. Hoş geldin abi. Ümitler gitti yani. Almanya. Santrafor. Peti yeter ama ya Peti. Peti iyi adamdır da Peti yeter ama ya Peti. İspanya. Santrafor. Ah! Ya kanka kimsiniz siz ya? Birader ya anlamadım yani. Onca para ne için birader? Bana bir söyleyin ya. İki tane daha var mı? Oha binlik de mi bitirdi? Binliği de mi çökerttik birader? Binlik de mi bitti kardeşim ya? Baba bir tane basıyoruz. Anladım, son atış. Sonra küçük oynayacağız. Ya da bunu ya da bas gitsin ya. İtalya. Stoper Maldini. Maldini. Ma Ooo Nesta. Ljungberg. İşte bu be.
Son pakette güzel vurduk birader. Bu iki adamı ben istiyorum takımımda. Satmak yok bunları asla. Çok tatlı oldu. Son iki paket çok tatlı oldu. Bunlar da bu parayı ya yap delirmişler. Yok satma bunları birader. Öğeleri onayla direkt. Satma, satmak yok. Onlar tamam. Son pakette iyi vurduk ya yine. iki bine güzel güzel. Şimdi tamam. Şimdi birader. Tamam üç tane bundan bas ya. Bırak Allah aşkına. Mbappe mi gelecek? İspanya. İspanya bayrağı mı? Fransa mı arıyoruz, İspanya mı? Totem yapamıyorum, anladın mı? Totem yapamıyorum yani. O Alexander Arnold Schwarzenegger. İşte bak bu adam güzel adam birader. Hani bu adam güzel bir insan. Bu adam yemek videoları çekiyor bu arada Zambo. Ben yiyorum, kemik yiyor birader. Açar gösteririm inanmıyorsunuz. Kemik yiyor. Aynı zamanda U F C dövüşüyor. U F C ile M M A dövüşçüsü. Kafe, kafes dövüşçüsü. Aynı zamanda da. Enteresan bilgi deneyimimi sizlerle paylaşmak istedim. elli beş binden vurduk babacım. İspanya santrafor yaz, çıldırt beni burada sana karat. Beynimi sevdim bu arada. Oğlum şeyim lan. Bu kim? Ya bila o kadar garip geldin ki yani, hani bana o kadar garip geldi ki oradan buradan falan filan. Bir anda böyle dedim ki acaba Endo ne haber lan? Endo gelen ilk takıma kızdır. Kendisi kızdır. Çok enteresan oldu ya. Çok maliyetli olup da çok eğlenceli olmayan bir video oldu. Çünkü çok son paketten yalandan Cezayir. M Ö. Muhammed Salah var ya sanki. Uf, çok kaliteli. Hiç tanımıyorum seni ama çok kaliteli bir kutu yani. Seni hiç tanımıyorum ama bir tane daha oyuncu var mı? Evet sensin o. Sensin o kardeşim. Tamam kardeşim. Sensin o kardeşim. O, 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 Bu arada dişim var kardeşim. Bu arada geçmiyor. Ha. Sanırım bu da sanki gözler orada bir Talisca'yı gördü. Bu arada şöyle bir durum var. Ee, bitti şu an, normalde bitti. Para da bitti. Son üç tane var. Beğenmediyseniz beğenin. Mbappe gelmezse video bir anda biter. Brezilya off. Allah aşkına Neymar'ı gönderdi. Çıldırt bizi be. Neymar da Silva be. Türkiye. Santrafor Dzeko birader. Türkiye santrafor kim lan bu? Enes Ünal. Enes Ünal sen de çok geliyorsun. Seni severiz ama gelme bu kadar ya yine de. Arda Güler. Alaka bilmiyorum şu an. yirmi altı binden bastık birader. İspanya santrafor ya son anda bizi böyle bir çıldırtmacalı yapmaya diyor. Abi Real Madrid bayrağını görecek bu arada. Atletico Madrid isyan kim? Fofana hoş geldin birader. Koke. Koke.
Küçük okey. Anladın? Koke koke. Çok fazla söylenecek şey yok, anladınız. Yani çok fazla söylenecek şey yok kardeşim. Hani büyük isimler var like Ljungberg mesela, hani Nesta, hani Ljungberg kesinlikle ben varımcasına bir adamdır. Gir hadi kadroya. Ljungberg bu arada. Ljungberg buraya gelirse buraya ağlatır ağlatır. Ljungberg artı bir kim ya? Artı buraya. Ljungberg'i buraya koydum mu babacım? Bak Üstad. Üstad forvete gülümsedi adeta. Artı bir yani, anladın mı? Rating'e bak, takımın ratingine. Kanka kusura bakma ama hani burada da böyle bir adam var ya. Sol beke kimi koyabiliriz? Roberto Carlos girince rating düşüyor, anlamadım yani. Ratingleri düşünmek de zorundayım. Rosicki'nin de çok değişik oyuncuları. Bir el gelsin ya. Tamam baba. Tamam. Gerginliğe gerek yok. Kerem Aktürkoğlu ne haber kardeşim? Takımın bir anda reytinglere bak birader. Bunu buraya buraya koydum mu kimya eşit. Böyle yapalım. Sağ böyle yapsak. Nedenini bilmediğim bir şekilde son iki tane daha açma isteği geldi içimden. Nedenini bilmediğim bir şekilde. İspanya. Yani geçici. Çok pis tuvaletim geldi bu arada chat. Chat bu arada yayın falan açıyorum arada. E, beğenip yorum atıp abone olursan ve bildirimleri açarsan sen de yayınlarıma gelebilirsin. Chat kusura bakmayın donuması. Tamam. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Arjantin, Stoperi, Tottenham, Ruben Dias, Ruben Dias, Romero. Arkadaşlar onları da açıyoruz. Of, Totis. Uf, Haaland. Charlotte. Güzel ya, yine güzel galiba değil mi? Charlotte iyidir ya. Charlotte'u bilen bilir birader. Genç yetenek Charlotte. Tamam, ben artık bırakıyorum burada zirvede. Bu çünkü bu bayrak hiç bilmediğimiz bir bayrak yine. Leipzig'ten kim geldi? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer bu video izlenirse ve tutarsa FIFA iki bin yirmi beşe kalmadan belki bir tane daha video yaparız ya da FIFA iki bin yirmi beşin ilk top açılımı ben yaparım. Allah'a emanet olun. Öptüm. Bay bay kardeşim. Donuma kaçırmak üzereyim, gidiyorum ben. Bay bay.